Bölüm 1. Bir minik kahraman Tombik Tavşan'ın macerası. Ormanda herkesin çok sevdiği bir tavşan yaşarmış. Adı Tombik'miş. Kulakları upuzun, karıncığı da hafif tombulmuş. Ama en güzeli cesareti kocamanmış. Tombik'in bir huyu varmış. Her gün aynı patikada zıplayarak gider, otunu aynı çimenlikte yer ve arkadaşlarıyla aynı oyunlar oynarmış. Ama bir sabah gökyüzü sarı ve maviye bürünmüş ve ormanın derinliklerinden garip bir melodi gelmiş. Tombik merakla kulaklarını dikmiş. Kalbini pıt pıt atışına aldırmadan melodiyi takip etmeye başlamış. Melodinin peşinden gittiğinde karşısına bir kurabiye ağacı çıkmış. Dalında çikolatalı, tarçınlı, portakallı kurabiyeler sallanıyormuş. Ama ağacın tam ortasında cesaret kurabiyesi yazan kocaman bir kurabiye varmış. Onu almak için yükseğe zıplamak gerekiyormuş. Tombik ne yapmış dersin? Ayaklarına yapraklardan zıplama yayları yapmış. Zıplamış biraz daha ve sonunda cesaret kurabiyesini almış. O günden sonra Tombik sadece ormanın kahramanı değil, hayal gücünün sınırlarını zorlayan minik bir yol gösterici olmuş. Arkadaşlarına hep şöyle dermiş: "Her melodinin arkasında bir macera saklıdır. Kulaklarını aç, kalbini dinle."